Merhabalar sevgili macera severler. Bugünkü yolculuğumuz çok güzel bir yol olup maceralı, aksiyonlu ve bir o kadar da heyecanlı bir yolculuk olacak. Çünkü kayalıkların üstüne çıkıp sizlere çekim yapacağım. Umarım bu videolarımı beğenirsiniz. Çünkü çok zorlu bir yolculuk ve bakalım bizleri neler karşılayacak. Sizlerin de umarım hoşunuza gidecektir. Çünkü çok zorlu ve meşakkatli bir yol olup ve sizlerin de hoşunuza gideceğinize eminim. Bir bakalım yolumuza neler çıkacak. Görmüş olduğunuz gibi bakın yüksek dağlara çıkacağız ve orada drone çekimi yapacağız. Bakın görmüş olduğunuz gibi bu tepeye çıkıp sizlere bir efsane bir görüntü sağlayacağız. Tabii inşallah başımıza bir şey gelmezse. Bakın şöyle bir yoldan geçeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi her an her şey çıkabilir. Evet, devam edelim. Şu yüksek yere çıkacağız. Çünkü orada çekim daha iyi yapabiliriz diye. Zaten benden önce de bir sürü kişi gelmiş bakın. <laughs> Tabii hayvanlar gelmiş. Zaten çobanlar birçoğusu burada hayvanlarını otlatıyorlar. Evet. O yüzden burası yazın çok güzel yeşillik alanı. Ama kışın da böyle görmüş olduğunuz gibi her taraf böyle ıssız bir şekilde. Evet. Dediğim gibi bu yüksek dağa çıkacağız. Daha doğrusu dağ değil, kayalıklara çıkacağız. Ve oradan drone çekimini başlatacağız inşallah. Tabii başımıza bir şey gelmeden. Evet. Evet, öncelikle buraya bir bakalım diyeceğim. Yalnız ben ilk defa geliyorum buraya. Daha önce de gelmiştim ama buranın altına ilk defa gelmiştim. Dediğim gibi eğer buradan bir şey çıkarsa sizle beraber göreceğiz. Ama burada köpeklerin, kartalların, tavşanların olabileceğine inanıyorum. Çünkü bakın görüyorsunuz, koskoca kayanın dibindeyiz. Evet, bakın burada bir oyuk var. Dediğim gibi her şey karşımıza çıkabilir her an. O yüzden tedbirli olmak lazım. Bakın görmüş olduğunuz gibi Yani köpek dersiniz, bir ayı dersiniz, bir Allah korusun kurt dersiniz çıkabilir. O yüzden tedbirli olmak lazım. Şunun üstüne bir çıkalım. Bismillah. Çıktık. O kayalığa çıkmak da kolay değilmiş. Evet. Ben şu yoldan geldim. Zikzaklı yoldan geldim böyle. Oradan da oraya geldim. Şimdi devam edelim. Dediğim gibi zorlu bir yol olacak belli. Çünkü bayağı bir meşakkatli bir yol. Yazın burayı tahmin edemiyorum. Neden mi? Güzelliklerden dolayı. Çünkü yazın burası yemyeşil. Hatta yazın da drone çekimi yapmıştım. O yüzden güzel gözükmesi lazım. Bakın şuradan çıkacağım ve şuraya kadar bakalım nasıl bir yol olacak bakalım. Bu yolu çıkabildik. Zorlu bir yol. Evet. Şimdi görmüş olduğunuz gibi karşıda Sipan Dağı ve muazzam bir göl. Bakın bu yolda Edremit'e giden yol ve devamında Van geliyor. Van merkez. Burası da Van'ın geri kalan da köyleri. Şu an güneş vurduğu için yansıma yapıyordu belki. Ama dediğim gibi burası efsane ve muhteşem. Buraya gelmek isteyen, doğuya gelmek isteyen hiç tereddüt etmesin bence. Yani mutlaka buraya uğrasın. Neresi mi? Tekrardan burası Van Kademas. Kademas, Kadembas, Devdamı diyenler çok. Siz ne derseniz deyin. Evet, yürüyelim bakalım. Evet, buraya bir maşallah demek lazım çünkü çok güzel bir yer. Bakın, ıssız bir yer. Görmüş olduğunuz gibi az önce buradan gösterdim ama burası gözükmüyordu. Sizlere de bu anı nasıl çektiğimi, nasıl yaptığımı göstermek istiyorum. Evet, önce bir telefonumuzu sağlamlaştıralım kayalarla. Heh, tamamdır.
DJI Mini 3 Pro. Şöyle hiç açmadan göstereyim bakın. Görmüş olduğunuz gibi normal bir drone. Evet, şöyle yapıyorsunuz. Bunu da böyle yapıyorsunuz. Alanlar için söylüyorum, lütfen dikkat edin çünkü bunu böyle açarsanız kırarsınız. Dediğim gibi bunu aşağı doğru şöyle şöyle aşağı doğru bakın. Aşağı doğru yapacaksınız bakın. Şöyle. Bu böyle kapanıyor. Bu normal. Ama bunu böyle kapatırsanız kırarsınız. Şöyle aşağı doğru eğiyorsunuz böyle. Tekrardan buradan doğru buradan tutarak böyle yapıyorsunuz. Evet. Şimdi düğmeye basıyoruz. Şu kamerayı biraz daha sağlamlaştırayım çünkü kamera sallanıyor. Her an düşebilir gibi duruyor çünkü. Evet. Şimdi drone'un pervanesini açtık, korumasını açtık. Bakın şu düğmeyi görüyorsunuz herhalde. Şu an yansıma yaptığı için ben göremiyorum. Şu an görüyorsunuz. Bir kere kısa, bir kere uzun basıyorsunuz. Yoksa açılmaz. Bakın. Gördüğünüz gibi. Hatta açılmadı. Bakın bir daha yapıyoruz. Bir kere kısa, bir kere uzun. Sesi duyunca da bırakın. Görmüş olduğunuz gibi şu an gimbal kendini ayarlayacak. Bakın. Görüyorsunuz. DJI Mini 3 Pro bu. Evet, aynı şekilde de şunu yere bırakayım. Minik DJI'mizi yere bırakalım. Evet. Bunu da aynı şekilde bir kısa bir de uzun basıyorsunuz. Ve bu sesi duyar duymaz bırakın. Evet, görmüş olduğunuz gibi sakın ekran açılır açılmaz sakın şey yapmayın, uçurmayın. Eğer uçurursanız bu konumu bulamayacaktır ve sizin acil bir durumda indirdiğiniz zaman otomatik indirme, otomatik pilota geçtiğiniz zaman ne oluyor? Bu sefer kalkış yaptığı yerden bir daha geri gelmiyor oraya. Çünkü konumu bulamadığı için ne yapıyor? Herhangi bir yere iniyor ve bu da sizin için bir sıkıntı olur. Bence konumu bulduktan sonra uçurun. Bu önemli bir şey. Eğer öyle yaparsanız sıkıntı olur. Yani konum bulmadan. Şimdi bakın duyacaksınız. Bir ses gelecek. Şu an 22 uydu bulundu. Belki yansıma yaptığı için göremiyorsunuz ama bir ses gelecek. O sesten sonra uçurun. Bakın şimdi olacak. Göreceksiniz. Görmüş olduğunuz gibi şu an drone'umuz bayağı bir uçuyor. Yani denize doğru gönderdik. Şu an 884 metre uzağımızda. Evet bakın. Ve halen de gidiyor. Bakın zaten görüyorsunuz. Şeyi görüyorsunuz. Denizi görüyorsunuz zaten. Bakın. Halen de gidiyor. Halen de gidiyor. Çünkü denize göndermek istedim. Çünkü nedeni biraz da denizi görelim. Daha doğrusu gölü. Evet. Şimdi alçalacağız. Bakın görüyorsunuz. Şimdi alçalıp öyle gelelim.
Evet, hala uçuyoruz ve bakalım. Evet, şu an drone'umuz geliyor. Maşallahı var şu an drone'umuzun, bakın. Bakın. Evet, şu an görebiliyorsunuz biraz, bilmiyorum ama hatta şöyle yapalım.
Evet. Şu zorlu yolu inebildik ve şu an köprü denemeyecek kadar bir yerdeyiz. Yani düşersek suyun içindeyiz. Görmüş olduğunuz gibi. Evet, burasının bu haline bakın. Burası bir şeymiş. Öyle gözüküyor. Bir köprü. Köprüymüş ama maalesef köprü bir bataklık haline gelmiş. Bakın görüyorsunuz. Bakın. Evet, şu an görüyorsunuz zaten. Ve biz de buradan bu tehlikeli yoldan geçiyoruz maalesef.
Bu da bakımsızlıktan dolayı böyle oluyor. Evet. Görmüş olduğunuz gibi karşıda Sipan Dağı ve çok güzel bir manzara ile karşı karşıyasınız. Şu yüksek kayalığı görüyorsunuz. İşte biz oraya çıkıp drone çekimi gerçekleştirdik. Evet, şu anda artık eve dönüş başladı. Görmüş olduğunuz gibi burası, merak edenler için söylüyorum. Kadembaz, Kademaz ya da Dev Damı denilen yer burası. Bakın tam karşısı mağara zaten. Orayı da drone da gösterdim. Bu da yön belirtiyor. Urartu Kültür Koridoru Gülpınar Edremit, Urartu Kültür Koridoru Edremit Gülpınar diye gösteriyor şu an. Burasını devlet açacakmış bu yolu. Yani artık buradan direktmen kestirmeden köye gidilebilecek, Çiçekli Köyü'ne. O yüzden dolayı güzel bir yol olacak diye tahmin ediyorum. Şu an bakın görmüş olduğunuz gibi dağlar, dağ derken yani kayalıklar üst üste, bakın görüyorsunuz. Evet, şu an eve dönüş başladı. Eve dönüş yolculuğuna başladık. Çünkü artık geç oldu. Güneş de battı şu an görmüş olduğunuz gibi. Evet. Umarım inşallah videomu beğenmişsinizdir. Çünkü bu çekimi yaparken inanın ki yani çekim yapanlar, vlog çekenler benim gibi, daha doğrusu dağ bayır demeden çekim yapanlar için söylüyorum. Çok zahmet, çok meşakkatli yolları deneyerek bu çekimi yapıyorlar. Lütfen emeğe saygı olarak diye düşünüyorum ben. Beğenin, paylaşın ve abone olun. Çünkü sizler abone oldukça bizim videolarımız daha çok öneriliyor. Daha çok başkalarının, abone olmayan kişilerin önüne çıkıyor ve izleyebiliyorlar bu sayede. Sizlerin abone olmanız, yorum yapmanız, ondan sonra paylaşım yapmanız çok önemli bu açıdan. Abone olmak ücretsizdir biliyorsunuz. Çoğu YouTuber'lar abone olun dediği zaman çoğu insanlar da abone olmak ücretli mi diye düşünüyordur ama hayır. Abone oluyorsunuz bedava yani. Tabii ben sizden rica ediyorum, dilenmiyorum. İsterseniz olur, isterseniz olmazsınız. Çünkü ben bu YouTube kanalımı evet çekim yapıyorum. Ondan sonra vlog çekiyorum. Şehirleri tanıtıyorum az çok olsa da. Ondan sonra yani belgesel, yani olabildiğince güzel şeyler de çekiyorum. Ondan sonra dağ bayır demeden çekime devam ediyorum. Eğitici videolar da çekiyorum. Bilginiz olsun diye söylüyorum. Videoma yeni gelen insanlar için söylüyorum bunu tabii ki de. Evet. Görmüş olduğunuz gibi şu manzaraya zaten manzara yani ben buradayım diyor zaten. Bakın hatta şu kamerayı tam olarak şöyle çevireyim. Evet.
Benim neden dağ bayır gezdiğimi umarım anlamışsınızdır. Neden? Çünkü bu doğal güzelliği hiçbir yerde bulamazsınız. Bakın. Hele siz burayı yazın görün. Burası Van Edremit. Bu bilgiyi de vereyim. Burası neresidir diye soran çok olur. O yüzden bilgisini veriyorum. Van Edremit Kademas yolu üzeri burası. O yüzden gelmek isteyenler için söylüyorum. Burası da şu yolda, şu görmüş olduğunuz yol şöyle gidiyor. Çiçekli Gevaş'a doğru gidiyor. Bu yolda zaten şöyle ileri doğru da Van merkeze gidiyor. Bunun da bilgisini vereyim. Uzun zamandır böyle video çekmemiştim. Ve şu an videoyu hiç kesmeyeceğim çünkü bu manzarayı size de eşlik edin diye çekiyorum. Bakın tam karşısı. Bakın şöyle elimi gösterdiğim şurası var ya, şurası. Şurası Sipan Dağı. Evet. Şuralar komple şu tam karşısı. Bakın görüyorsunuz. Şöyle şu dağlar da Artos Dağı ve devamında geliyor. Evet. Zaten videomun sonunda da geldik. Sıkmak istemiyorum fazla sizleri de. Dediğim gibi YouTube kanalıma yeni gelenler için söylüyorum. İsterseniz abone olun, isterseniz olmayın. Beğenin. Abone olmasanız bile beğenin. Çünkü her bir beğeniniz bu videoyu önermeye, bu videoyu daha çok kişilere ulaşabilmeyi sağlıyor. Bilginiz olsun diye söylüyorum. Evet. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın. Allah yar ve yardımcınız olsun.